Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barış arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kuryeci oluyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmedi. Yılbaşına özel arkadaşlar kuryeci olacağız bugün. Şöyle arkadaşlar burada gösterelim size paketleri. Bakın burada neymiş bu? Bilmiyorum. Neyse ney. Bunlardan falan. Döner. Hamburger. Pizza. Hamburger, pizza ile bu da hamburger, bu da kola arkadaşlar. Neyse şimdi sipariş alacağız, gidiyoruz arkadaşlar. Patron siparişlere bir tane pizza, bir tane hamburger, bir tane de kola. Götür oraya, konum var zaten motorda. Şöyle alalım. Nerede bu hamburger? Şu bir saniye. Şöyle şuradaydı galiba. Yok, burada pizza. Bir tane. Şurada bir saniye arkadaşlar. Şuradaydı galiba. Buradan kola alalım. Pizzayı aldık. Hamburger ve kola. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle motor alacağız. Motorda konum var. Şöyle arkadaşlar binelim. Şöyle gidelim. Neredeymiş bakalım. Az arkadaşlar bakayım, sana açayım. Tamam. Şöyle dümdüz gidiyoruz. Sağa dönüyoruz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Burada değilmiş. Biraz uzak. Sağa dönüyoruz da burada şey var. Bir saniye şurada. Gelmiyor birisi, geç. Şöyle. Yakınlaştık galiba. Okulun arkasında diyorlar. Burası bu bina galiba. Sipariş kapıya falan bırakacağız galiba. Burada mı ki? Bulduk. Motoru bırakayım şuraya. Şöyle burası değil ya. Burası boş bina. Neredeymiş? Allah Allah. Burada gözüküyor ama. He, şu tarafta, şu taraf. Tamam. Ama biz buraya nasıl çıkacağız? Burası yukarıdaki şehir. Bir bakalım çıkabiliyoruz mu?
Şöyle bakalım. Yata sipariş vermişler. Yata nasıl götüreceğiz bunu biz? Motor nerede? Şuraya gel. Şuraya çıkmamız lazım bizim. Neyse. Şöyle bırakalım motoru da. Buradan çıkalım. Burada yol olması lazım. Şöyle blok kıralım biraz. Biraz ama düştük ya. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Bir tane daha blok alalım şuradan. Bunu da şuraya koyalım. Ha, çıktık. Ben bu şehir... Şöyle arkadaşlar yata çıkacağız. Yata çıkamıyoruz. Yatta değil galiba ya. Yata mı vermişler? Motoru da götürmüyoruz. Neyse ya, buraya vermişler galiba. Ha, burası tamam burası. Şöyle siparişi koyayım. Evde yoklar. Hiç kimse zaten burada olmayacak. Şöyle. Tabelayı kırmamız lazım. Tamam, ilk siparişi bıraktık da biz nereden geri geçeceğiz? Aynı yerde mi ki? Ha, buradan geldik biz. Ananı düştüm. Neyse şimdi dükkana gidelim. Dükkanın nerede olduğunu falan unuttum arkadaşlar. Biz gideceğiz sadece. Ama bulabilirim. Şöyle gidelim. Ana, buradan yol mu varmış? Şuradan geçeceğiz. Ara sokak yok burada. Dükkanı bilmiyorum, gidiyoruz sadece. Okulun bir yerindeydi ama şu anlık gideceğiz bir. Buralarda bir yerlerde. Burada ya, burada bir yerde. Geldik burada. Şöyle gidelim, koydum. Patron geldim ben. Sipariş ne? Hemen bir tane pizza, bir tane kola hızlı. Nerede bu? Pizza. Yok bundan değil ya. Bu da değil. Bu da değil. Şu galiba. Bu da değil. Nerede ya bu? Heh. Bu pizzalardan seviyorlar arkadaşlar. Şöyle. Patron gidiyorum ben.
Motosiklette yakınmış arkadaşlar. Yakın mı ki? Bakayım yakın, hızlıca gidelim. Şu tarafta, yan taraflarda bir yerlerde. Ha, bu tarafta mı? Bir saniye geçelim. He, burada değil. Şöyle yana geçelim. Buradan galiba. He, yanlış göstermiş demin. Gidelim böyle burada. Nerede yazıyor? Sinemanın yanındaki bina. Sinema burada. Bu bina galiba. Bakalım, burası değil. Buralarda bir yerlerde gözüküyor. Burası da değil. Şuraya bakayım. Burası da değil. Bir bakayım. Yok, burada şey olması gerekmiş. Ha, şurası arkadaşlar. Ben burayı biliyorum. Burada ben tırcılık yaptığım zaman vardı. Heh. Şöyle içeri girelim arkadaşlar. Şuradan tabelayı sökelim. Şöyle. Sipariş şuraya bırakayım. Neyse. Bıraktık, hemen gidelim. Doğru mu? Motora bakalım. Motorda onaylama var. Bakalım doğru. Şimdi gidiyoruz yeniden. Gidelim. Bunlar hep değişik ya. Neyse gidelim şöyle arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde arkadaşlar dükkan. Tam hatırlayamıyorum. Böyle apartmanlardan ev alacağım ya arkadaşlar. Şu an bir şey var mı ki? Apartmanda evlere bakalım. Binaya bakacağız arkadaşlar. Apartmanda ev var mı diye. Yer var mı diye bakacağız şöyle. Patron sipariş var mı? Şu an yok. Şu an istediğini yapabilirsin motor abi. Yemek saati. Aç değilim. Apartmana bakalım arkadaşlar hemen. Şu beyaz apartmana bakacağım. Orası iyi gözüküyor. Balkonları falan var. Şöyle çekelim. He, bunlar şeyli yapılmamış binalar.
Şuralar var. Şuralara da bakabiliriz de. Buralardan olan var mı ki? Şöyle ilk önce arkadaşlar yemek saatine Aqua Park'a gidelim. Aqua Park var burada. Şu an hatta bitti galiba da bir saniye. Burası değişikmiş ya. Aqua Park vardı burada. Şöyle arkadaşlar ön kaldırıyorum. Burada geldik. Bakın arkadaşlar Aqua Park. Ne gitmeyeceğim ama arkadaşlar. Çok fazla uzun olur. Sonra başka bir bölümde video çekeriz, geliriz buraya. Aha, boku yedik. Düştük buraya. Neyse blok kıralım. Bunlar hep geliyor başıma. Her yerde oluyor bu. Bisiklete biniyorum ama döndüm. Heh. Neyse arkadaşlar gidelim geri. Neyse arkadaşlar ben geldim. Video bu kadar. Videoya abone like atmayı unutmayın. Bu bölümde iki tane sipariş dağıttık ve kuryecilik olduk. Bay bay.